Can't get no sleep.
What's up? Hello guys. Vaa, onun ghost olmayabilir vardı ha. Onun bir tane bile ghost yok. Buraya gelen var mı yok? Abi sonra çok adam atlar ya. Oğlum ghostsuz geldi sandım ha. Güzel. Şimdi böyle bu oyun hareket oynayacağız, tamam mı? Böyle ziksi miksi isimler var da çok da sikimizde değil şahsen. Biraz da domalı girer. Güzel. Airdrop'u kovalayacağım mı? Avarada sonu bilginiz olsun.
Dersen söyle aşkım bu senin farkın.
Şimdi bunun ghost'u var mı yok. Tamam, hızlı oynamam lazım.
İslam bu senin araba mı kardeşim?
Zaten medyayı kabul etse çok şanslarım. Kesene bereket sana. Güzel. Şimdi bana ne lazım hiçbir... Oğlum adam mı var? Oo benim gözüm bozuldu anlık ama. Bugün beş K'ya zebe indirdin. Ay muhasebeci kankam ne haber? Beni bu bizim çetin muhasebecisi. Kaç para kazandı bugün şey hesaplıyor amına koyayım. Maşallah nazar değmesin. Tü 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 tü. Buradan direkt alanın merkezini. Ha aptal değilse benim bu oyunu almam lazım. Yayın ettiğimiz siktir git amına koyayım. İhtimali bile yok şu an zam gibi olması lazım. Aptal mısın? Bana mı diyorsun onu? Onu amına koyayım sözü. Neyse sana bir şey demeyeceğim. Lan siktir ya, benim belanı bulma ya. Kendi kendi bahçeni siktirme, tamam mı? Ha görür de burada önemi yok amına koyayım. Aynen ya, kalitesi bokçum aynen. Yere sıçtığın zaman bir bokuna bir bak amına koyayım. Aynısı mıymış? O çok önemli. Bu zaman bile kırılmamış ha. Ya aslında bir sırgın yağı bitiriyi de biraz arttırabilirim ha.
Ya burada ne olur ya? Ben buraya girmem. Kesin domalacağım amına koyayım. Ben buraya girmem. Aa zaten.
İslam bu senin araban kardeşim.
Dediğini kabul etsin sokşaz canım. Çesene belki sana.
Orospu çocuğu. Ne haber?
<laughs> La, lan bunu kaldıracağım ya. Dur la parçaydı. Abi senin arabanın sağ ön farını çalsa kızar mısın? Kanka sen benim sağ arabanın farını çalana kadar aşağı iner. O farın olduğu yere seni sokar. Ben senin gibi kalıplı değilim oğlum. Yuvarlanamıyorum her yerde şey yok. Yok kanka ghost olmayınca keyif oluyor, rahat ol. Son fightlarda nasıl heyecanlıyorsun sen bilemezsin. Nice. Bak şu an mesela oyun bitti. Kabul etsin çok sağ ol canım. Kesene bereket. Kanka senden istiyorlar diye abonelik vermene gerek yok ha. Önemli olan içinde cana bak mal gibi oyun ya. Vallahi aptal oyun amına. Oyun bildiğin I Q'suz oyun amına koyayım. Salak. Mal. Ananı anasının bak tövbe tövbe bir şey diyeceğim. Bak küfür etsem ama yanlış anlamayın. Bu tamamen oyundaki sistemim. Bu oyun algoritma dalını sikeyim. Bu oyunun algoritması hesaplayan sistemi de sikeyim. Bunu programlayanları da sikeyim, tamam mı? Hepsini üst üste koyayım sikeyim. Mına kodumun oğlu ya. Bir ananı bir göz bize versin ya. Salak oyun ya. Aptal oyun amına koyayım. Şuna bir plan proje yapsın. İçerik çıksın amına yok.
Küfür yok beyler, küfür yok.
<laughs> Burada ne olabilir? Araba ben ciddiyim. Araba gömeyim buraya. Buyur ama çok profesyonel gizlemem lazım. Araya sokayım onu. E adam taşaklı çıkarsa nasıl geri kaçacak? Onu düşüneceğim dur. Aha! Kanka burada bir yerde o ev var dur. Ses ol amına. Tamam burayı temiz. Ha buraya bir yalandan bomba atsam adam belki çıkar diye yatarım.
Dur bakalım molotov kokteyl var mı? Yok. Ha daire temiz. Onaylı. T T. Ya burada adam çıksaydı sikim ben öyle. Bunu alacağım orada. Şimdi ben buraya pusu için ayarlayacağım dur. Abi dairenin hepsini kapatsam adam buraya garanti gelir. Baba sakala bak. Vurmaya gerek var meze yok. Ha benim gözlerim öyle garip garip şey. <laughs> Lan! Lan şaka ya.
Deli deli oldum da taşa sordum yar oturmuş.
Oğlum canım zip çekti lan. Kim attı onu? Şimdi buna göre yok. Adamı gördüm. Adam son hızla alana girmeye çalışıyor. Aa. Aa oğlum çok bekleni var.
İslam bu senin araba mı kardeşim?
Derken zaten medeni kabulcüsü çok sal. Onu mu sana niye verdin ya? Ha o adam tam bir mal vardı ha. Tam bir mala verdim bildiğin mal. Oğlum herkes gidiyor o airdrop'un oraya. Baksana bir iki üç dört kişi gitti oraya. Ha bu sana ne yaptığını anlamadım. Kanka ben bunu bir sikiyorum. Benime gitmez şu an bunu. Ha ben o adam buraya şey atsak ha kafa atsak. Eee? Hey man, you where from? Hey! Hey man! Psst. Hey man, you where from? I'm from Turkey, you? Ha.
الإمام علي بالأسد بشر، علي بن أبي طالب بال.
Ya flash kim yok ki? Oğlum adam beni görmemiş olabilir mi? O kadar gerizekalı değil ya. İnşallah var bir ne de siktir işte. Bak ben fight istemiyorum git. Git git. Oğlum biliyorum ben arabaya bindim ben.
Oğlum biliyor lan Beko bir siktir it ya, ihtimali yok. Ya tipi bir değil. Beko Rick sana mı lan? Oğlum adam sanat gibi bir şey ha. Şimdi alan geldi buraya. A ya kanka.
Rahatsız mı oldun?
A Oğlum sikiyoruz
الإمام علي بالأسد
Rahatsız mı oldun?
kanka.
بشر، علي بن أبي طالب بالأسد.
Oğlum adam sağında banda sarıyor niye? Oğlum Beko bu beni bilmiyor olabilir vardı ha. Tam solumda. Baba baba. <laughs> O adam şaka mı oğlum? Ananı sikeyim Beko nereden? Oğlum Beko. Oğlum bu imkansız bir şey vardı vallahi ama. Oğlum adam beni nasıl bilmiyor ya? Gerçekten eğitimde son amına. Oyun var kafaymış. Oyundakiler de kafaymış. Ama ben oyun uyardım amına koyayım. On tane Mekkiş amına koyayım. Sol taraftan buraya canım yok. Adam kaç seksi var.
Yani kusura bakmayın ama ya akıllara şu soru geliyor. İmparatorumuz niye böyle sik sik işlerle uğraşıyor ya?
Aa, adam geliyor. Yok ya böyle sipe olmaz olsun amına. Yok ya fazla. Önceden vuruyordum ne güzel amına, şimdi hepsi gitti. Gitsem anana acelem yok ki. Onu var ya sikerim ha.
Nereye, nereden nereye, nereden nereye geldi Türkiye?
Oğlum bir tane tünel bak fena sikiyor beni ya. Abi dur şey. Abi bura güzel aslında ha. Biraz daha güzel yapalım.
Nereden nereye?
Ha bu kaya da güzel. Ya senin ben V S S'ni sikeyim ya. Bamba mermi atıyor amına kodum sakal. Bakayım bu alan dışında. Ha burada çukur mukur bu orluk morluk var mı amına? Yo burası biraz diksi, buraya alamam. Ama ben biraz zorlanayım. Adam biri benim sağ üstümde. Ama ben o sözü göremedim. Öyle de kayanın birinde alacak. Görsem izlem aşağı. Baba gördün mü? Oğlum böyle bir makara olmaz olsun. Gördün mü makarayı?
İslam bu senin araba mı kardeşim?
Derse zaten medyalık haberisi soksa zanım sesene ben şey. Bana benim vurma işi.
Memeler baş kaldırmış, memeler baş kaldırmış, kavuşmuyor düğmeler.
Aa gördüm onu, gördüm onu, gördüm onu. Tamam. Girsem aşağı. Aşağı yürürsem buradan beni görmez o. Şimdi ben adamı ben gördüm. Adam benim tam üstüme. Risk alacağım. Benze bu adam benzer ya makrozu ya da hile. Yok hile ya. Ben sonuncu olacağım yine.
Low like us, son. She wanna bone together, so I give her the lazy bone, yeah, just a quickie. I'm busy, ho. After we done, I go ghost.
Oğlum benim kickbox ne alaka?
Hit my phone like
Oğlum normalde o konuşmaz ki. Oğlum onu nasıl yaptınız lan? Oğlum normalde o konuşmuyor ki oğlum.
I'm invisible, like I was green.
<laughs> Allah Allah, ilk defa gördüm onu bu arada.
Scream because I can see is the nigga talk about green, nigga laugh to the bang, nigga like a Chief Keef, nigga on cloud nine, like the kid was on paint, then they get no sleep, yeah, been up all night with her on my dick.
Konuştuğunu ilk defa gördüm.
Love the way she do the splits, I hit her up when I'm back in the six. I'm forward that
Kanka bu adam benim sağlı. Dur.
she know how it is.
Ya Messi.
I'm here
Hilda kafana vuracağım şunu ha. Bana bir şey attam atıyor dur. Şimdi adamın önünde birinin makrozu var. Beko. Ha bu makrozu olabilir mi?
one night after that, got a dick, cause I'm back in this bitch.
Ya kanka bir şeyin yani ömrünü niye böyle direkt çöküyorsunuz şılak diye.
Stacking my
Ha burada yatan yok. Arkana gelen yok. Oyun bir değişik bir enteresan. Değil mi kanka, bir değişik ateş ediyorsunuz ya. Adamı gördüm, adamı gördüm. Sağ kuşu, sağ kuşu. Böyle direkt bizim amına şamar yedi. Hmm, onun bir önemi daha var. Adamın ölüsü. <laughs>
you boys be lacking, ain't no for with you. Laugh at you niggas so tragic.
Dalga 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 dalgalanıyor.
Ha burada sağ yapsam. Ya o kadar çok içeri girmeme gerek yok. Ama adam her şey farkında. Şu adam hile ya. Ben hile amına koyayım. Yo ben yanlış oynadım. Bir daha açıyı değiştirsem. Adamı gördüm, adamı gördüm. Ya Z atayım ya. Yok lan bizim adam kötü ya. Azam Brix. Hileymiş. Anasını sikeyim ya. Bu ne ya? Ya bu oyun Allah belasını versin ya.